Dün kim sonuncu oldu?
Biz.
Biz
Tabii ki biz değil.
Evet, belli karalarda bağlamışsınız zaten.
Şimdi ben tansiyonu pek yükseltmeyeyim diyorum ama yani elimde değil. Hani şurada düzgün oturayım istiyorum, sesimi çıkarmayayım istiyorum. Hepiniz diyorsunuz ya sinirli diye. Ben sizi bana karşı ve bütün ekip arkadaşlarımız hepimiz birbirimize karşı saygıya davet ediyorum. Bunlar ne arkadaşlar? Hı? Bunları benim çantalarıma, oturduğum yerlere girdiğimde odamda bunları buldum. Bunları kim yaptı?
Bana bakarak niye konuşuyorsun?
Sana bakmıyorum. Kim yaptı? Bülent Hanım yaptı değil ya.
Ben ne yapayım Allah Allah. Buranın muhtarı ben miyim?
Bu birleri ben çantamda buldum. Önce odaya girdim, yerde bir tane. Gidiyorum, çantamı bir açıyorum içinde.
Bir numarasın diyorlar, niye terse çekiyorsun ki?
Evet, ben bir numarayım.
E tamam, ne, ne o zaman?
Anladın mı?
Niye sinirleniyorsun?
Ben bir numara olmaya geldim buraya.
Niye sinirleniyorsun o zaman?
Bunları, bunları kimin yaptığını ben arkadaşlar öğreneceğim. Çekeceği var benden.
Bana niye bakıyorsun ki? K- derdi benle.
Ya bir numarasın diyorlar sana dedi. Güzel bir şey yapmışlar dedi.
Hayır, dün aldığım birleri benim yüzüme gözüme soka soka bunları benim çantama koymuşsunuz.
İyi yapmışlar.
Biz yapmadık ki.
Gülme komşuna gelir başına. Ama ben burada Çiğdem Çelik'sem bunu da kimin yaptığını bulacağım, onu da burnundan getireceğim, göreceksiniz.
Kötü bir şey değil ya, bu kadar kızma, bir numarasın demiş işte. Çiğdem başarını kutluyorlar belki.
Ama göstereceğim, göreceksiniz. Bu bir numaraları ben önünde böyle yırtıp suratına at, atacağım, göreceksiniz.
Bence kötü alma, başarını kutluyorlar bence ya.
Ya bu dalga geçmek değil midir ya? Ne saçmalıyorsunuz?
Bana öyle gelmedi. Bence bir numarası falan gibi.
Peki madem övdünüz, hadi o zaman söyleyin kim yaptı?
Ha, belki de şaka yapmışlardır. Yani ne var bunda bu kadar kızacak?
Ya bunu nasıl yaparsınız ki siz? Ya bu böyle bir nasıl bir saygısızlık?
Ba- bize bakarak niye konuşuyorsun?
Niye bize bakıyorsun? Biz yapmadık.
Günah keçisi. Senin derdin bizimle mi?
Hayır değil.
Ee?
Karşımda sen varsın. Sen yapmazsın.
Alın şunu karşımdan.
Sanmıyorum. Sen yapma. Alın şunu karşımdan mı?
Arkadaşlar sakin olun. Lütfen ayarınızı kaçırmayın, sakin olun.
Ben bilmiyorum yani, şu taraflardan şüpheleniyorum yani. Siz gelmiyorsunuz aklıma, bilmiyorum yani.
Ben öyle ucuz oyunlara hiç girmem ve insana yapılmış ucuz oyunlara hiç girmem. Hiç benlik değil ama belki şaka yapmışlardır.
Ya konuşurken şu kelimeyi yüreğinden söylesen, yemin ediyorum sana öyle bir inanırım ki ucuz kelimesini söylerken bile hiç söyleyemiyorsun.
Ya gerçekten yüreğimden söylüyorum.
Çiğdem abla.
Biz senin... Bir dakika.
Ay sen abla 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 heh ne?
Biz senin numara...
Ben öyle bir şey yapmam diyecektim.
Bekle. Biz senin numaralarınla uğraşmıyoruz.
Arkadaşlar lütfen.
Benim psikolojik burada yıkılmamı istiyorsunuz.
Çiğdem. Çiğdem.
Yıkılmayacağım. Ben buradan da gitmeyeceğim.
Çiğdem ayıp ediyorsun şu an.
Tamam, susuyorum.
Ben daha jürimizi selamlamadım, programı açmadım.
Tamam, özür dilerim, çok özür dilerim ama bunu da açmazsam ben burada duramazdım. Yani kalbim yerinden çıkacak, o kadar kötüyüm şu anda.
Anlıyorum. Lütfen biraz derin nefes al arkadaşlar. Bir su verin. Siz güzel bir ekip olun şu an. Lütfen bir sakin olun arkadaşlar. Daha yarışmaya başlamadık. Çok üzgünüm efendim. Böyle bir stresle sizi karşıladığımız için lütfen artık bir sakin olun arkadaşlar.
Bir şey söyle.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.